15 Temmuz gecesinin sırrı hala çözülemeyen olaylarından biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalandığı iddialarıydı. O gece yapılan tüm haberlerde savaş uçaklarının TBMM'yi vurduğu haberleri paylaşıldı. Yine iddialara göre 3 bombanın isabet ettiği mecliste bazı bölümler kullanılamaz hale gelmişti. Peki gerçekten de meclise bombalar savaş uçakları tarafından mı atıldı? 15 Temmuz gecesi Fox TV canlı yayınında muhabir Umut Yertutan meclisin bombalandığı ancak o anda havadan savaş uçağı geçmediğini söyledi.
Savaş uçakları mı vurdu, helikopter mi vurdu bilmiyorum çünkü savaş uçağı da üzerimizden geçmedi. Belki bir tanktan top atışı da olabilir ve
15 Temmuz gecesine ait hava radar kayıtları gazeteci Fatih Yılmaz tarafından paylaşıldı. Radar kayıtları uçakların kalkıştan inişe kadar tüm bilgilerini an be an kaydediyor. Şimdiye kadar meclisin bombalandığına dair resmi kanıt ve görüntü ortaya konulamadı. İddianameye göre meclisteki patlamalardan ilkinin 16 Temmuz 2016 tarihinde 02.35'te 105 numaralı uçak tarafından atılan bir adet lazer güdümlü bomba sebebiyle olduğu iddia edildi. 105 numaralı uçağın kayıtlarında 02.33'te kalktığı anlaşılıyor. İddianamede belirtildiği gibi 02.33'te kalkan uçağın 2 dakika içinde kalkıp 02.35'te mecliste atış yapma ihtimali neredeyse imkansız. Meclisteki ikinci patlamanın ise 03.24'te 2 adet güdümsüz genel maksat bombası sebebiyle olduğu iddia edildi. Ancak patlama saati de iddianamede belirtildiği gibi 03.24 değil, güvenlik kamerası kayıtları patlamanın 03.22.15'te yani 2 dakika önce gerçekleştiğini ispatlıyor. Bir F-16 uçağının hedefine doğru hareket etmesi ve nişan alması için patlamadan minimum 15 saniye önceden o hedefe doğru uçması gerekiyor. Ancak hava radar kayıtlarında patlamadan 20 saniye öncesinde meclis konumuna doğru hareket eden herhangi bir uçan cisim bulunmuyor. İddia edildiği gibi bomba uçaktan yani uzaktan atılmış olsaydı patlama anında bomba atan uçağın 1 mil içerisinde bulunması gerekirdi. Hava radar kayıtlarında patlama öncesi meclise doğru hareket eden bir uçak olmadığı için her iki iddia da boşa çıkıyor. Öte yandan bombanın hasar gücü açısından değerlendirilmesi için Rusya tarafından Ukrayna'ya atılan bir füzeyle karşılaştırılıyor. TBMM'ye atıldığı iddia edilen bombalarla neredeyse aynı büyüklükte. Fakat TBMM'de olan hasarla Ukrayna'da yaşanan hasar arasında büyük farklar var. Mesela TBMM'de benzeri bir delinme, aşağı doğru açılma yok. İşin uzmanları meclisteki hasarın hava mühimmatıyla olmayacağı görüşünde. İddianamede Mahkeme Başkanı Oğuz Dik, bombanın uçak tarafından atılıp atılmadığı ile ilgili bilgiyi teyit amaçlı eski Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk'e soruyor.
Öztürk ise bombanın etkisinin 750 metre civarında olduğunu, düştüğü yerde 8 metre derinlik ve 25 metre çapında bir çukur açacağını ifade ediyor. Öztürk, patlamada binadaki camların dökülmesi lazım diyor. Ancak bunun aksine patlamada bazı camlar bile kırılmamış. Uçağın 200 metreden alçak uçtuğunu izlediklerini belirten Öztürk, o yükseklikte bu bombayı atmasının mümkün olmadığını söylüyor. Özetle etki alanı 750 metre olduğu bilinen bomba, iddia edildiği gibi TBMM'ye atılmış olsa sadece meclis değil, başta Genelkurmay Başkanlığı olmak üzere kuvvet komutanlıkları da hasar görmüş olmalıydı. Bir başka ifadeyle Ukrayna'daki patlamada yaşanan hasarın benzeri TBMM ve civarında yaşanmalıydı. Oysa bırakın bombanın düştüğü alanın 750 metre çevresini düştüğü yerde bile yapması gereken hasar yok. Hatta Genelkurmay Başkanı ve Yurtta Sulh Konseyi üyelerinin olduğu iddia edilen yerde bir tek şarapnel bile yok. Hava radar kayıtları ve hasar inceleme sonuçlarına göre meclise atılan bombaların savaş uçakları tarafından atıldığı iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Görüntüleri değerlendiren pilot Albay Yüksel Akkale'ye göre söz konusu bomba yaklaşık 1 ton.